Merhaba arkadaşlar, borsa haftaya çok kötü başladı. 8900'ün altında güçlü alıcı bulmasını bekliyorduk ki oranın da altına inip oturdu. Peki bu noktada bir şeyler değişecek mi? Satalım mı? Yoksa bir şeyleri yanlış mı yaptık? Nasıl kurtarabiliriz? Ne yapmamız lazım? Hepsini konuşacağız. Ama tahmin ediyorum beni izleyenler hisse adı kullanmadığım için eğitici bir maksatla da izliyor. Yani eğitici olması maksadıyla da izliyor. Hisse isimlerini genelde YouTube katılda ücretli üyeliklerde yapıyoruz ama buradaki izlenmem oranın çok daha fazlası. Bu video o maksadı çok dolduracak. Ben böyle dönemleri çok seviyorum. Bunu biliyorsunuz ki ya çok seviyorsun gibi para kaybetmiyor musun? Bak benim para kaybetmemden de öte yakın arkadaşlarımın portföylerini yönetiyorum ve bu sayı ciddi bir sayı ve robottaki parayı da koyarsak birçok fon yöneticisinin o kadar para yönetmiyordur. Yani onların da tabii ki hepsi Türk borsası değil biliyorsunuz. %35 Türk borsası, %35 ABD tahviller falan karışık ama Türk borsası tarafında ciddi bir para eksiliyor. Yani seviyorsun, mutlusun, para kaybetmiyor musun sen, nasıl oluyor diyorsan arkadaşlar benim buradan çıkışım beni çok daha kazançlı biri yapacak. Bunu birlikte yapacağız bunu, bak göreceksin. Mesela birçok şey senin içinde var. Mesela hemen söyleyeyim buradan nasıl çıkacaksın? Mesela sen buradan şöyle çıkacaksın. Beni sakin, makul ve eğitici olması maksadıyla izleyen biri şu dersi masasına yazacak. Diyecek ki ben bunu belki 40 kere söylemişimdir, yorumlarda yazmışımdır. Özelden de birçok kişiye bunun cevabını atmıştım. Düştükçe alim diye bir şey yok. Ay kuralı. Yani ay kuralı diye belki 40 kere söylemişimdir. Nedir ay kuralı? Senin bir günün olacak her ay. O gün alacaksın. Bunun ne demek olduğunu çok iyi anlamıştır herkes, değil mi? Mesela sen buradan bunu alarak çıkacaksın. Güzel bir ders. Yani para kaybetmiş olabilirsin ama o kaybettiğin paradan çok daha kıymetli bir ders. Çünkü o kaybettiğin paranın kat kat fazlasını sana getirecek bir ders. Değil mi? Düştükçe alınmazmış. Çünkü senin dip dediğin yerin çok daha altı da dip olabilirmiş. Ama ay kuralı seni o soyut duygularınla daha doğrusu belirlediğin dip seviyesini hatasından kurtarabilirmiş. Bak güzel bir şey aldın değil mi? Ki bunun gibi çok şey aldın ve alacaksın da. Ben de mesela alacağım. Ya ben de şu an benim için de çok ciddi bir sınav. Benim için yönettiğim portföylerle ilgili bir sınav değil ama ben normalde içerik üretici olmasaydım samimi söylüyorum ay sonuna kadar bir tatile çıkabilir ve hiç piyasaya bakmazdım. Çünkü 8900'ün altını çok beklemiyordum. Yalan yok. Beklemediğim bir şey oldu da ben uzaklaşırım. Hiç de bir şey olmaz. Çok test ettim. Ya bu aynı ay kuralı gibi benim sıkıntılı dönemlerden ders alarak çıkardığım bir şey. Ama şimdi benim sınavımda normalde şu an portföyünü yönettiğim kişi sayısı işte sayı vermeyeyim. Para büyük ama kişi sayısı çok aman aman değil. Ama şu an bir nebze binlerce kişinin de portföyünü yönetmesem ama binlerce kişinin de psikolojisini yönetmem gerekiyor. Bu da benim için çok ciddi bir sınav ve gelecekte hayalini kurduğum resmi olarak lisansımı aldıktan sonra çok daha büyük kişilerin fonunu yönetmek için bana çok önemli bir sınav. Yani En çok problemli ve sıkıntılı dönemlerde daha gelişiriz arkadaşlar ve bu dönemleri o yüzden çok seviyorum. Siz de lütfen o bakış açısıyla bakın. Şimdi para kaybetmiyor muyum konusuna gelelim. Para kaybediyorum tabii ki. Ama ABD tarafında çok ciddi karlı gidiyor. Bugün yine yeni rekorları kırdı. Orası çok iyi gidiyor. Robot da ciddi bir portföyümüzün bir kısmı var. Orası enteresan şekilde, yani benim de öngörümün dışı mesela o. Ben robot negatif durumlarda az kaybederdi. Şansa geçtiğimiz ay %9 yaptı. Şansa demiyorum ama yani grafikteki fiyat dinamikleri öyle denk geldi. Bu ayda %1,5-2 zarar yapıp kenara çekildi. Nakite kaldı. %80 karda. Şu an bu yılın herhalde en iyisi o. ABD çok iyi gidiyor. Şimdi bu noktada şöyle bir psikoloji geliyor değil mi size? Bakın bu dersi de alın. Bu da çok yanlış bir çıkarımdır. Birçok kişi böyle bir çıkarım yapabilir. Yapmayın. Ya keşke hepsini ABD'ye koysaydık. Mesela bunu ben duyuyorum. Hayır. Türk borsasına girmek doğruydu. Ben mesela niye şöyle düşünmüyorum? Şu an Türk borsası robotum, kendi yazdığım robot. 3000 satır kodu var. Hepsi bana ait. Algoritma bana ait, bir ekibim de yok. Hepsi bana ait. Kendi robotum %80 üstü kar getirmiş. Bir kere egoyla bütün paramı oraya koymalıyım demem lazım. Hayır. Bunlar mesela benim 3-5 yıl önce böyle dönemlerde çıkardığım derslerden ortaya koyduğum şey. Yani bundan bir yıl önce full ABD borsasına girmek yanlıştı. Sonuçlar üzerinden bir şeylerin doğru ya da yanlış olduğu kararına verirseniz gelecekte de para kaybedeceksiniz. Tamam mı? Dengeli şunu diyebilirsin en fazla. Mesela ben Türk borsası, ben halen aynı beklentim devam ediyor temel açıdan ve yıl sonunu çok iyi kapatacağımızı düşünüyorum. Hiçbir değişim yok. Ama kapamazsak sadece şunu derim. Türk borsasına %30-35 ayırmıştım. Aslında işte Cumhurbaşkanı'nın faiz hassasiyeti konusunu belki bir tık fazla şey yapmış olabilirim. Ötelenebilirdi. %25'lerde tutabilirdim Türk borsasını derim. Asla Türk borsasına girmemeliydim demem. Sizin de çıkarım yapmanız gereken birçoğuna umut ediyorum yapmıştır herkes. Portföyü geniş tutmak, sektörler dağıtmak, çok yanlara gitmemek ama bir de şunu yapın. Tek bir şeye yönelmemek ya da bir şeyden çok para kazandığında, şimdi mesela ben çok görüyorum ABD'de kazananlar hep ABD'ye gitmek istiyor. Hayır. Her zaman her olasılığı hesaba katıp avantajları daha öne almanız gerekiyor. Mesela şu an ABD borsası çok iyi gidiyor. Tamam mı? Ben 3 gün önce ABD borsasında en korkulan resesyon ihtimaline karşı toplanması gereken fondan bahsettim. O yüzden o gün geldiğinde ben yine keyif alıyor olacağım. Şimdi bugün de mesela yarın Aralık 15'te başlattığım Türk borsası stratejisinin yeni alımlarını yapacağım. Hiçbir şeye bakmadan süreci yönettim. Yarın yine yapacağım. Yani biraz önden hazırlıklı olmak da gerekiyor. Tamam mı? Yani Birçok ders içeriyor bu dönem. Umarım alırsınız. Bazı kişiler buradan ders almak yerine küfür, hakaret, muhalif kimliğe bürünüp hükümet eleştirisi. Ben en muhalif benimdir. Sıfır. Ha niye ya, ben girdim borsaya. Sıfır eleştiri. Yok. O kişiler hükümet de değişse, işte Mehmet Şimşek de değişse 5 yıl sonra da borsadan para kaybedecek. O gün de o günün dinamiğini sistem edecek. Siz öyle olmayın. Her dönem, her konjonktürde bu işlerden para kazanılır. Ben bu yıl halen çok kârdayım. Önümüzdeki yılda öyle olacağım. Çünkü doğru çıkarımları yaptım. Lütfen doğru çıkarımları yapın. Şimdi gelelim 8900'ün altındaki kapanışa. Şimdi ben 8900'ün altında çok net bir güçlü alış bekliyordum. Olmazsa problem demiştim. Olmadı. Şimdi benim ilk defa beklentilerimin olmadığı bir durum değil. Ben çok uzun yıllardır piyasadayım. 10 yıldan fazladır ki uzun yıllardır da portföy yönetiyorum ki robotlar vesaire çok defa öngörmediğim şey oldu. Ve oralardan da çıkardığım şu oldu. Mesela şöyle çıkmadım oradan. Lanet olsun diye çıkmadım. O günlerde de yine oturdum sakin. Yine sporumu daha ağırlık vermiştim. Ve şöyle bir çıkarım yaptım. Böyle zamanlarda hafta kapanışını bir kere bekle. Çünkü neden? Neden olduğunu da söyleyeyim. Çünkü böyle kritik seviyeler zaten birçok kişi için benzer olur. Mesela 8900, 8700 çoğu kişi için kritikti. Ve böyle kritik seviyeler manipülasyonun en çok olduğu yerler olur. Tamam mı? Yani böyle seviyelerde öngörülemez yerlere girip çıkmalar çok olur. Ve ben geçmişte böyle dönemlerde tecrübe ettim ki benim öngörülerimin dışı gibi oluyor, şöyle yapayım böyle yapayım dediklerimin hepsini daha da yanıltarak süreç beni kenara attı. O yüzden böyle fazla iddialı, fazla böyle öngörülerin dışına çıkan alanlar olduğunda ben dediğim gibi ayı kapatırım normalde de. Yani burada her gün birlikte olmak durumundayız süreç açısından. Çok da iyi. Birçok kişi çok verim alacak, eminim buna. Hafta kapanışını en azından beklemek lazım. Çünkü böyle yerleri piyasa yapıcı da haliyle bizi bildiği için daha iyi kullanabiliyor. Ne olursa olsun hafta kapanışını bekleyeceğiz. Peki hafta kapanışını bekledik diyelim ve yine de 8700'ün altında kapattı. Hafta sonu da otururum. 3 tane stratejim var. Aralık'ta yaptığım, Mart 1'de yaptığım ve 2 ay önce yaptığım. Bunların bir durumuna bakarım. Bunlar 8700'ün altında kapamasıyla daha derinleşecek ve uzayacak bir süreci yönetebilir mi? Büyük ihtimal yapacağım çıkarımı söyleyeyim. Kasım Aralık'taki duruma göre karar veririm ama Kasım Aralık'ı her türlü içinde kalırım. Ya bir şey yapmadan kalırım ama yine de ben normalde hiç oturmuşluğum yok düşüşlerde. Bir otururum bakarım. Kasım Aralık'ı da bekleyelim mi? Ya da şunu yapalım mı?
Yakın stopla takip eden bir stratejiyle çıkıp piyasadan, ama yakın stop demiyorum da yakın geri al. Mesela çıktık piyasadan ama biraz bir teyit gördüğümüzde geri gir gibi bir algoritmamı yazarım. Ya da gibi bunlar gibi bir şey ama bir otururum. Hiç oturmamıştım. Bu hafta kapandığında buralardan ekstrem alış gelmezse, yani böyle bir günde %2-3'lük artışlar gibi bu bölgenin içinden gelmezse hafta sonu otururum bir bakarım. Sadece kendi stratejilerime değil, çok ciddi zarar etmiş ve hatalı bir portföy yönetimiyle tek kalemde girmiş %40-50 zararda olan sizler için de oturur bir bakarım ne yapabiliriz. Dediğim gibi o çık ve yakın şeyle gir gibi trendi takip et metotlarımı geliştirebiliriz. Ne yapabiliriz şeklinde oturur bakarız. Ama şimdilik manipüle olmanın en yüksek ihtimalle olduğu alanlarda geri çekilip hafta kapanışını beklemek benim geçmiş tecrübelerden, böyle süreçlerden aldığım derslerin sonucundaki yapmamız gereken şey. İnanın bana bugünler çok kıymetli. Ya bugünler ilk defa olmuyor. Bugünler gelecekte de olacak. O yüzden bugünleri nasıl yönetmemiz gerektiğini öğrenerek çıkarsak gelecekte çok daha keyifli günler geçireceksiniz. Hiç canınızı sıkmayın. Hayat uzun. Doğru çıkarımları alın. O paraları kat kat geri çıkarırız. Herkese iyi akşamlar.